Eğitimin Gücü programında bir diğer değerli hocamızla birlikteyiz. Maltepe Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Betül Çotuksöken. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hocam, eğitim dünyası koronavirüs salgınıyla birlikte epey bir değişim yaşadı.
Evet.
Gerçekten deneyim elde etti diyebiliriz galiba, değil mi? Farklı alanlarda deneyimler elde etti.
Evet.
Sizce kazanımı ne oldu? İyi yanından bakalım.
Evet, iyi yanından bakalım daima, çünkü hayat öyle işlemek durumunda, işlemek zorunda. Hepimizin iyi yanından bakmayı, umut etmeyi bilmemiz gerekiyor. Hayatta problem çözmek olduğuna göre, sorun çözmek olduğuna göre sorunları çözerken de hep iyi yanından bakma alışkanlığını da edinmiş olmamız gerekiyor kendi doğallığı içerisinde.
Evet.
Hakikaten bir takım kazanımlarımız da oldu. Eğitim modelleri üzerinde daha çok düşünme söz konusu oldu. Tabii bu arada çok sayıda bilgi ve deneyim biriktirdik gerçekten. Karşı karşıya gelince böyle bir olağan dışı durumda, krizli durumda karşı karşıya gelince yeni yeni önlemler almamız gerekti. Bu hem mekan düzenlemelerinde, hem insan ilişkilerinde, hem de eğitim öğretim programlarının sürdürülmesi açısından da son derece farklı bir takım yeni yöntemleri daha gündelik hale getirmeye çalıştık. Bizim üniversitemiz özelinde konuşacak olursak bir anlamda Maltepe Üniversitesi'nde zaten yıllar öncesine dayanan bir birikimimiz, bir bilgi değerlendirmemiz, her bakımdan deneyim ve bilgi birikimimiz zaten söz konusuydu. 2005'li yıllardan beri, yani 2000'li yılların ilk 10 yılının içerisinde biz uzaktan eğitim konusunda, eş zamanlı veya eş zamansız eğitim konusunda çeşitli düzeylerde verdiğimiz eğitimlerle, yaptığımız çalışmalarla müthiş bir bilgi birikimimiz vardı, deneyimimiz vardı. Bunu şimdi bütün derslerimize daha olağan hale getirerek yaydık. Ayrıca da zaten alternatif olarak tamamlayıcı program olarak, nasıl ki tıpta tamamlayıcı tıp vardır, bizi de tamamlayıcı bir eğitim modeli olarak uzaktan eğitim, dediğim gibi eş zamanlı ve eş zamansız olmak üzere zaten yürüyordu.
Evet.
Bizim için olağana yakın bir durumdu bu. Ve önlemlerimizi de çok kısa sürede değerlendirerek hemen hayata geçirdik. Ve Mart ayının ortalarında biz tümüyle öğrencilerimize uzaktan eğitim sistemiyle ulaşabildik.
Çok fazla kesinti yaşamadılar yani.
Hiç kesinti yaşamadılar diyebilirim. Derslerimizin hepsi zaten canlı olarak yapıldı. Sınıf içi uygulamalar da canlı olarak aynı zamanda yapıldı. Kayıt altına da aldığımız için derslerimizi öğrencilerimiz günlerinin diğer zamanlarında, istedikleri zaman diliminde bunları tekrarlama, tekrar dinleme, tekrar ulaşma olanağını elde ettiler. Çünkü biliyoruz ki dijitalleşmiş eğitim ortamında zaman ve mekan kısıtı yoktur.
Evet.
Kişi istediği zaman bunlara erişebilir. Biz bu olanağı öğrencilerimize çok iyi bir şekilde sunduk.
Betül Hocam, dijitalleşme demişken aslında birazcık da bahsettiniz ama eğitimde dijitalleşme neleri değiştirdi?
Evet.
Her şeyden önce insan ilişkilerini değiştirdi en başta. Onun dışında öğrenme yeteneğimiz üzerinde, öğrenme gücümüz üzerinde, eğitimin gücü üzerinde, tam da sizin programınızda olduğu gibi eğitimin bu yönde de güçlü yanlarını ortaya çıkarma söz konusu olabildi.
Evet.
Zaman mekan kısıtlarının dışına çıkılabildi. Bu son derece önemli görünüyor. Ve öğrenmesi güçlü olanların daha çok kendisini bu sisteme uydurması da, adaptasyonu veyahut da uyarlaması da daha kolay olabildi. Bu bakımdan da bütün çocuklarımızın, gençlerimizin her yaş diliminde kimler olursa olsun öğrenme istemi olan kişiler bu tür dijitalleşmiş olan eğitim ortamlarından elbette daha çok yararlandılar.
Evet.
Bunu da açıkça görmek gerekiyor. Ayrıca da o kadar çok ayrıntısı var ki bu çalışmaların dijital ortamda çeşitli malzemelerin, ek malzemelerin kullanılması, videoların kullanılması, ne bileyim çeşitli kaynaklara ulaşma, uluslararası düzeyde veya ulusal düzeyde açık erişim platformlarına ulaşabilme de söz konusu. Nitekim Yükseköğretim Kurulu Başkanlığı da çok hızlı kararlar aldı, tavsiye kararları aldı, uygulamaya dönük kararlar aldı. Yakınlarda rehber de yayımladı biliyorsunuz.
Evet.
29 Temmuz günü rehber yayımladı bu konularda. Ama Mart ayından beri çok hızlı bir şekilde zaten açık erişim konusunda çok hazırlığı vardı Türkiye'nin. Üniversite dersleri adı altında, YÖK dersleri adı altında açık erişim platformları herkesin hizmetine sunuldu. Böylece de bir eşitlik de, adalet de bir anlamda erişimde, bilgiye erişimde, bilgiye ulaşımda bir eşitlik de fırsat eşitliğinin ötesinde sağlanmış oldu.
Evet, evet.
Bunlar hep kazanımlar diye düşünüyorum ben.
Uzaktan eğitimin sunduğu güzellikler arasında.
Son derece önemli, değil mi? Evet.
Evet hocam. Şimdi bazı üniversiteler için uzaktan eğitim biraz daha uzaktı onlara gerçekten. Bazı üniversitelerimiz daha hazırlıklıydı.
Evet.
Maltepe Üniversitesi YÖK raporuna göre en fazla canlı yayın yapan üniversite oldu.
Canlı yayın. Lisans düzeyinde en fazla canlı yayın yapan üniversite olarak ilan edildi.
Hı hı.
Evet.
Bu anlamda üniversiteler Covid-19 salgın dönemine, özellikle yeni döneme nasıl hazırlanıyor hocam?
Hı hı. Herkes zannediyorum çok sıkı bir şekilde hazırlanıyor.
Evet.
Biz de kendimizi yeniden gözden geçiriyoruz. Daha nasıl iyi olabiliriz? Hangi planları uygularsak daha öğrencimizin yararına, lehine, onların zaman yıl kaybetmeden ya da öğrenmelerini, güdülenmelerini, öğrenme güdülerini daha çok artırabilmek üzere neler yapabiliriz diye öğrenci dostu bir anlayışla çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Zaten şu anda alınan kararlar doğrultusunda YÖK'ün buradaki önderliği son derece önemli. Ortak zorunlu dersler bakımından ve bazı dersler bakımından %40'a yakın bir çevrim içi eğitim konusunda hazırlıklar bütün üniversiteler tarafından herhalde tamamlanmıştır. Biz tamamladık örneğin, senato kararlarımızı aldık ve benzeri bu bağlamda. Ama ola ki Covid-19'da Ummuyoruz olmasın, tekrar eskiye dönüş olmasın diyoruz bir anlamda ama bir artış söz konusu olursa yine aynı şekilde planlarımız hazır. Karma eğitim ya da hibrit eğitim şeklinde ve aynı zamanda daha çok sayıda dersimizin yine çevrim içi olarak verilmesi doğrultusunda çalışmalarımızı son sürat hazırlıyoruz. Bunu yaparken de bütün paydaşlarımızla, iç paydaşlarımızla özellikle akademisyenlerimizle, idari çalışanlarımızla ve elbette öğrencilerimizle işbirliği içerisinde onları en iyi şekilde memnun edecek ve hiçbir kayba uğramadan neredeyse bütün bu çalışmaları yürütmek konusunda çalışmalarımızı sürdürüyoruz.
Evet. Betül Hocam, üniversiteler kendini buna hazırlıyor. Şimdi tercih döneminde olan, stres yaşayan adaylarımız var.
Evet.
Onlar da artık üniversitelerini değerlendirirken kriterleri arasında uzaktan eğitim başarısını da belki de koyacak.
Koyacaklar. Evet, evet.
Değil mi? Bu konuda ne söylemek istersiniz?
Biz hatta bütün kendimizi daha iyi anlatmaya çalışırken de biz böyle bir hikaye yazdık. Kendi hikayemizi bu anlamda çevrim içi açısından da yazdık. Hem eş zamanlı hem de eş zamansız olmak üzere. Bu açılardan baktığımızda hakikaten performansına bakmaları, şimdiye kadarki başarımlarının ne olduğunu, 2019-2020 eğitim öğretim yılı bahar yarı yılında Mart'ın ortalarından itibaren ne türden çalışmalar yaptıklarını çok iyi gözlemlemeleri gerekiyor. Örneğin biz bir COVID-19 bilgilendirme sayfası hazırladık. Tıp fakültemiz de olduğu için aynı zamanda bir süre hastanemiz pandemi hastanesi olarak da ilan edilmişti. Dolayısıyla biz her bakımdan sağlıkçıların da yoğun olduğu bir üniversite ortamını yaşattığımız ve yaşadığımız için bütün bu bilgi birikimiyle de öğrencilerimize sürekli olarak hesap verdik. Covid-19 sayfasından, web sayfamızdan, aday öğrenci sayfamızdan çok sayıda duyuru yaptık. Çünkü iletişimin çok güçlü olması gerektiğine inanıyorum ben.
Evet, doğru bilgiye ulaşmanın çok önemli olduğu bir dönem.
İster evet normal durumda, ister olağan durumda, ister krizli durumlarda benim hatta sav söz ya da slogan haline getirdiğim bir takım belirlemelerim var bu anlamda. Güçlü iletişimle başlıyor.
Hı hı.
Ondan sonra bir eşgüdümle, koordinasyonla devam ediyor her şey. Güçlü bir koordinasyona ihtiyaç var ve ardından da işbirliği, işe koyulmak, yola koyulmak, sadece sözde bırakmamak bütün bunları, hayata bizzat geçirmek ve bütün bu çalışmaları ve her öğrencimize her talebinde dokunabilmek, onun varlığını hissedebilmek ve de ihtiyaçlarını en iyi şekilde karşılayabilmeye çalışmak.
Hı hı. Evet.
Buna sözümüz var bizim.
Ne güzel.
Böyle yapmamız gerekiyor.
Öğrencilerin isteklerini, taleplerini bu kadar önemserken şunu da sormak istiyorum.
Evet.
Tabii ki burs imkanları, teşvik imkanları da çok çok önemli. Bu konuda ne söylersiniz?
Evet, çok. Çok önemli. Hele bu olağan dışı durumda, krizli durumlarda çok daha önemli. Bizim tabii normal olarak hepimizin bildiği gibi, herkesin bildiği gibi ÖSYM çerçevesinde verilen burslar var, indirimler var.
Evet.
Ücretli programlarımız da var aynı zamanda. Ama bunun dışında biz kurumsallaştırdığımız bir başka seçenek daha sunuyoruz. Kendi hikayeni yaz başlığı altında. Hikaye yazmak, öykü yazmak son zamanlarda da çok gündeme çıktı, çok öne çıktı. Hakikaten öyle. Yaşarken her birimizin kendi yaptıklarına dönüp bir bakması, değerlendirmesi, kendine mesafe koyarak, mesafe hep Covid-19 bağlamında gündeme geldi ama aslında biz her zaman kendimize belli bir uzaklıktan, belli bir mesafeden baktığımız zaman her şeyi daha iyi de görebiliriz.
Olmayacak değil mi?
Hem sağlığımızı koruma ve korunma anlamında, başkalarının da sağlığını koruma anlamında şimdi günümüzde olduğu gibi, ama aynı zamanda kendimizi daha iyi tartabiliriz, ölçebiliriz.
Evet. Evet. Şöyle bir uzaktan bakmak gerekiyor.
Evet, öğrencilerimize bunu tavsiye ediyoruz kesinlikle.
Doğru söylüyorsunuz.
Bize başvursunlar, kendi hikayelerini, şimdiye kadar neler başardıklarını, dosyalarını, portfolyo deniyor moda tabirle, bunları bize sunsunlar. Biz onlara ek olanaklar muhakkak sağlayacağız ve de kendilerini daha iyi bu arada keşfetmiş olacaklar. Kendi arayışlarına girmiş olacaklar.
Evet.
Bunun çok önemli olduğunu düşünüyorum. Kendi hikayesini yazabilmesi için de kişinin biraz önce de dediğim gibi kendi eylemleri, kendi yapıp ettikleri, başardıkları üzerinde, kendi potansiyelleri üzerinde, kendi kendileriyle hatta baş başa kalarak neler yaptıkları konusunda bir muhasebeye girişsinler diye bekliyoruz ve onların şu sıralarda tam da başvurularını almaya hazırız, bekliyoruz. Şu anda çok da başvuru oldu.
Evet.
Hepsini değerlendireceğiz. Hep öğrencilerimizin yanındayız.
Kendi hikayeleriyle ilgili düşünmeye hemen başlasınlar o zaman, değil mi hocam?
Evet, evet ve başvursunlar bize.
Ve başvursunlar.
Formları doldursunlar.
Hı hı. Hocam tercihlere az bir süre kaldı. Ben sizden böyle nokta atışı nokta atışı gençlere ne tavsiye edersiniz? Çünkü belki bazılarının kafası çok karışık, kimisi çok kararlı.
Evet.
Onlara ne tavsiye verirsiniz?
Şimdi kararlı olma derken bu kararlı olmayı neye dayanarak sağlıyorlar? Burada rasyonaliteye, ussal ya da akılcı düşünmeye çok ihtiyaç var. Duygu akıl dengesini burada mutlaka çok iyi tutmaları, bir araya getirmeleri gerekiyor. Başka öznelerden, başka aktörlerden, yani anne babalar, eğitimciler, eğitmenler, ebeveyn dediğimiz yapı içerisinde aile büyükleri ve rehberlerden de destek alabilirler. Ama her şeyden önce tıpkı kendi hikayesini herkes nasıl ki kendisi yazabilir en iyi şekilde, kendi hikayelerini bu anlamda yazarken de nelere eğilimleri var, neler onları mutlu edebiliyor.
Evet.
Çünkü son amaçta da insanın kendisini iyi ve kendisiyle barışık hissetmesi son derece önemli.
Ki verimli olabilsin.
Evet, şimdiye kadar bu anlamda neler yaptı? Çünkü artık eskisi gibi sadece 12. sınıfa sıkıştırılmış bir tercih dönemi değil aslında. Biz üniversitemize mesela yıl boyunca öğrencileri konuk ediyoruz veya bağlantılar kuruyoruz çeşitli internet ortamlarında. 9. sınıf, 10. sınıf, 11. sınıf çok daha erken yaşlarda başlıyorlar bir takım egzersizler yapmaya, antrenmanlar yapmaya adeta. Bütün bunların bir muhasebesini, hatta yazılı olarak da artıları eksileri, Herhangi bir alanın. Ben bunu hep SWOT analizine döndürmek istiyorum.
Evet, buna çok katılıyorum. Yazmak çok başka.
Değil mi? Son derece önemli. Yazınca önünüze daha bir nesnel olarak ve nesne olarak koyabiliyorsunuz ve onun üzerinde daha iyi düşünüyorsunuz. Ben aynı zamanda yazarlık da yaptığım için hakikaten yazdığım metinlere biraz nefes alıp biraz daha mesafe koyarak baktığım zaman oradaki hataları, eksikleri, daha neler yapmam gerektiğini daha iyi görebiliyorum.
Evet. Başkalaşıyor değil mi?
Dolayısıyla yazarak bence bütün bunları yerine getirip iPad'lerinde yazabilirler veya kağıt kalemi ele alıp geleneksel usulle hangisine alışıklarsa yazabilirler ve bunları tartışmaya da açabilirler yakın çevreleriyle en verimli olabilecek şekilde.
Alışık oldukları düzende yazsınlar ama.
Ve de üniversitelerin kadroları başta olmak üzere insan kaynağına özellikle bakmalarının çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bu konuda karşılaştırmalar yapabilirler. Çünkü hayat dediğiniz nedir? Hep bir karşılaşmadır ve olup bitenleri karşılama ortamıdır.
Evet.
Bütün bunları da neyle karşıladığı son derece önemli aday öğrencilerimizin veya bütünüyle adayların
Akademik kadroyu da bilmesi bu anlamda çok önemli yani.
çok çok önemli. Akademik kadronun neler yaptığını, ulusal, uluslararası boyutta neler yaptığını, o üniversitenin yöneticilerinin neleri başardıklarını, hangi mesafede hangi mesafeye noktaya getirdiklerini daha doğrusu son derece önemli.
Çünkü bir yol gösterici olacak o hocalar, değil mi?
Ne olursa olsun kolaylaştırıcı, rehber, kılavuz açıkçası. Hatta biz dilimizde bile öğretme, yetiştirme, eğitme gibi tabirleri neredeyse çıkardık. Biz sadece yetişmeye, öğrenmeye, kendisini keşfetmesine insanların yardımcı olmaya çalışıyoruz. Çeşitli seçenekler sunuyoruz aslında. Seçim onların, tercih onların, dolayısıyla hayat onların aslında.
Evet. Ve üniversite aslında kendilerini keşfedecekleri en doğru yerlerden biri.
Evet.
Öyle değil mi hocam?
Kesinlikle öyle. Çok farklı birikimleri olan insanların bir araya geldiği yerler. Ben hep derim, Maltepe Üniversitesi'nin ilk kuruluş yıllarında da bulunduğum için biz daha şu kadar yıllık üniversitesi, şimdi artık çeyrek yüzyıla neredeyse yaklaştık. 24. yılımızı idrak ediyoruz şu sırada. Ama bütün hocalarımızın, bütün çalışanlarımızın birikimlerini üst üste yığdığımızda asırların, yüzyılların deneyimi var diye böyle bir belirleme yapardım sürekli olarak.
Evet. Teşekkürler. Bu deneyimle siz de bize aktardığınız bilgilerinizi çok teşekkür ediyorum hocam.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Maltepe Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Betül Çotuksöken bizlerle birlikteydi. Yarın yine aynı saatte burada olacağız. Hoşçakalın.